28 Ağustos Vın uygulamanız varsa hiç durmayın, kendinizi bir şoka vınlayın arkadaşlar. Arkadaşlar domatesler yine gelmiş. 12,5 liraya. Vallahi kapışıldı. Gerçi 5 poşette ben doldurdum da. Böyle 48'li Agua tuvalet kağıtları. Pastavilla. Halen piyasanın en ucuz bulaşık tableti yüzlü 176. Piyasanın en ucuz perosu. Bunun uygulamasına bakın. Elektrikli diş fırçaları 874 9'a düşüyor. Bunlar 125 liraya düşüyor böyle komple. Lipton çaylar 220 lira. Bal parmak bal. Harika fiyat. Altılı kapri meyve suları. 60'lı Siperakslar. Bu fiyat. Lütfen beğenip takip edelim. Paramız cebimizde kalsın. Niye daha fazla ödeyelim ki?